Tertemiz aşkımı bana geri ver. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdinle yorulmuşum. Gülemem sevgilim.
Ben sensiz
Yaşayamam.
yaşayamam.
Başına yaşa aşkını ya bu şekilde.
Yaşayamam. Ne oldu amca ya? Ne var?
Sana bir şey sorayım mı?
Sor amca.
Manyak mısın sen ya?
Amca ben aşk acısı çekiyorum ya.
Ya çekiyorsan kendin çek. Bize niye çektiriyorsun kardeşim?
İndirin şu adamı ya, indirin ya.
Sinan?
Ne yaptın kardeşim?
Yoldayım abi ya. Son umut. Geliyoruz.
Dün ateşlediğin formül çalışmadı mı?
Alo. Merve. Cama çıksana bir. Ya bir çık sen. Cama çıktığında benim için ne anlam ifade ettiğini göreceksin. Teyze ne yapıyorsun ya?
Ay kusura bakma evladım. Paspas yapıyordum gider tıkalı. Buradan fıydırıverdim gitti kovayı.
Ya ama üstüme üstüme fıydırdın ya. Ah!
Ya ne var? At gibisin.
Merve böyle değil.
Ya bu mu ya? Bu muyum ben senin için? Sensin at.
Geçmiş olsun hacım ya.
Kurdum bağdaşı, oturdum oraya. Dedim gitmiyorum. Sen affedene kadar.
<laughs> Vay, atanamamış Tarık Akan. Yakışır, her türlü çalışır.
Ya mahalleli dikildi başıma. Dediler uza. Dedim aklınız varsa beni öldürün. Başka türlü gitmem.
Helal.
Lan mahalleliye bir mantıklı geldi bu. Nasıl vuruyorlar?
Ee?
Ben kaçar mıyım?
Kaçmazsın.
Kaçtım tabii.
Sonra?
Sabahında Merve yanağıma buseler kondurup beni affetti.
Ne?
Yani en azından ben bir müddet öyle zannettim.
Çok mu vurdu kafana mahalleli?
Çok. Ya hala etrafı 144p görüyorum ya.
Gökhan. Kilyos baraj maçı abi. Bak böyle gol olup yağıyorsun, tamam mı?
Oğlum gel işte sen de ya. Bir destek at bana.
Ya gelemem ya. Okulda küçük bir işim var.
Tamam kapat hadi tamam. Dinliyorum abi, sorun olmazsa sana. Allah Allah, triplere bak. Ben sensiz yaşayamam.
Yeter artık yani, çekilmiyor yani. Ben de aşıma
Yaşayamam.
Ne işin var senin burada?
Yapma böyle Merve Başkan ya. Zaten kendime çok pis dalasım var. Böyle ağzım burnumu kırmak istiyorum.
Gökhan, ben artık seni arkadaşım olarak görüyorum.
Ben de seni kayınçom olarak görüyorum. Ne yaptın kayınço? İyisin.
Bir gider misin yanımdan?
Ya arkadaş olarak görüyorum nedir Merve ya? Ya ne diyeyim ben şimdi sana? Birader ne yaptın? Açtın mı spor salonunu ya? Nasıl gidiyor işte? Mi diyeyim? Ha yok be, o arpacık ya. Kaynımda da var aynından mı diyeyim? Ne diyeyim yani sana?
Gökhan bak, şuraları az sıvamışsın. Bence sen buraları da sıva ama sonra git.
Ya Merve bak ben sensiz çok kötü oluyorum ya. En son beni terk ettiğinde ben 3 gün televizyon seyretmişim.
Ne var bunda?
Televizyon açık değilmiş Merve. Bak ben buraya niye geldim biliyor musun? Burası bana iyi geliyor. Burada tanışmıştık, hatırlıyor musun? Bir bakışım vardı. Böyle içime saplandı. Hani bir kılıç var ya, böyle saplandığı yerden bir milim kıpırdamayan.
Hı.
Neydi o? Kılıcın bir adı da vardı onun. Sen... Heh, Excalibur mu ne öyle bir şey. Ya senin gülüşünün yanında var ya, o kılıç böyle dişin arasına saplanmış maydanoz kalır ya. Ben seni çok seviyorum Merve. Sen ne güzel her şey.
Bu sandalye boş. Alabilirsin. Ben yalnız bir insanım zaten. Demek istemiyorum. O sandalye hep dolu olsun. Hep yanımda olsan ya.
Gökhan, dün yaptıklarımın telafisi yok. Ya ben sana artık inanamam ki.
Yine sözümde duramadım değil mi? Yine rezil ettim seni.
Hı hı.
Keşke zamanı geri alabilsem.
Eskiye artık geri dönemeyiz ki. Nasıl yani? Bunlar geriye mi gidiyorlar?
Hakikaten ne oluyor ya böyle? Tesadüfe bak.
Zamanı geri mi sardık?
Galiba ya. Bu çiçekçiden çiçek almıştık değil mi? Beyaz güller. Ondan tam 5 dakika önce karşılaşmıştık zaten. Hatırlıyor musun? Bir tane dondurmacı geçmiştik. Ne oluyor ya? Ona seslenmiştik değil mi?
Evet.
Ne demiştik? Bakar mısınız?
Bakar mısınız?
İkimizin de eli aynı anda dondurmaya gitmişti. Ben de film koptu zaten. Seni görünce kafa iptal.
Bunda benden bir tane kaldı. Biriniz şansınıza küsün.
Keşke her şey böyle başlasa demiştim.
Böyle başlayan şeyler mutlu sonla biter demiştim.
O an dünya durdu sanki.
Benim üstümde bu kıyafet vardı. Senin gözlerin yine böyle ateş ediyordu. Tam bu tarihte, bu saatte aşık oldum ben sana. Zamanı geri sardım say. Bundan sonra söz verdiğim bütün sözleri tutacağım. Söz.
Şimdi bunların hepsini sen mi hazırladın?
Hı hı. Merve, beni affedebilecek misin? Merve,
Efendim aşkım.
ya bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Sabahtan beri soracağım soracağım böyle bir araya laf giriyor. İşte bir zaman duruyor, zamanda geri gidiyoruz falan. Ya dün akşam 4 farklı yerde check-in yapmışsın. 4. Ha, herhalde dedim minibüs kiraladı, onunla servis falan çekiyor bu.
Sen şaka mı yapıyorsun ya? Ya seni sana anlatsam var ya kim bu ayı dersin. Ya 2 dakika beyaz atlı prens oluyorsun. Sonra o ata süt takıyorsun sevgilim ya.
Çok da şey yapma şimdi.
Ne yapmayayım?
Ama sen dinlemiyorsun ki beni. Ben bir şey söylüyorum burada.
Söyle, tamam.
Hayır illa check-in yapacaksan buradan yap. Hep buradasın çünkü.
Bugün böyle bir çalışılmış gibi. Evde planlanmış gibi.
Artık son güne bırakmayacağım. Günü gününe çalışacağım.
Ya 2 dakika Romeo ve Juliet oluyoruz. Sonraki 2 dakika Safiye ve Faik oluyoruz ya. Ne yapacağım ben seninle? Şapşik.
Bilmem. Sev ya, yapıştır. Mervem, bir tane.
Daha böyle damardan, ciğerden gir.
Allı turnam, maralım.
O ne lan öyle? Türküber repertuarı gibi.
Merve Başkan.
Ay boz ezberleri artık boz. Başka bir şey.
Şöyle bir şey yapsam. İki gözümün çiçeği, sweetheart. Ha? Hayatımosfer, balımcan,
Abi hiç oralara girme. Daha böyle nasıl desem tatlış bir şey.
çikolatam.
Ay içim soldu ya, içim soldu.
Aşkilonzi.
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 Abi.
Olmaz mı?
Üf, ne tuttun bizi ya Gökhan, ver şunu bak. Bir tane internet sitesi var. Tam bu işler için.
Merve de çalışır mı ki?
Bana güvensen kız adını bile unutacak.
Adımı mı unutacak?
Ya senin adını unutmayacak. Hani heyecandan adını unutacak, affedecek seni.
Ha, benim adımı unutmasın oğlum.
Ya yok. Gir sen şuraya.
Evet.
Buraya kendi numaranı gir.
Girdim.
Merve'nin numarasını gir.
Girdim.
Şuna bas.
Tamam.
Şimdi bunun içinde abi paso şiir, silme romantizm. Gözünü yum, seç içinden birini yapıştır Merve'ye. Direkt yola gitsin.
Şiirler nasıl?
Şiirlerin hepsi ateş ediyor. Hepsi parça tesirli. Her türlü çalışır. Devam et abi. Hah.
Tamam.
Bas şuna şimdi.
Tamam.
100 yaz oraya.
Sana para yolluyorum şu an.
O kadar destek çıkıyoruz sana ya, o kadar akıl veriyoruz. Merve'den değerli mi yani 100 lira?
Tamam. Tamam, yolluyorum.
Tamam. Geri gel şimdi.
Tamam, şiiri de atıyorum.
Tamam.
Alo, Merve?
Ya sen ruh hastasısın ya.
Ne oluyor lan?
Ne dedin kıza?
Ya ne gönderdin çocuğa?
Dur bir dakika, şiiri açıyorum. Ben kararımı verdim. Sünnet olmak tek derdim. Bütün dostlar buyursun. Sünnetçiye söz verdim. Biraz korkum olacak. Azıcık rengim solacak. Sünnetçi amca gelip bir parçacık alacak. Fazla olan kesilirmiş. Başa gelen çekilirmiş. Sünnetçi beğendi tipimi. Birazdan kesecek. Şaka programı oldu. Ha? Niye yaptın bunu? Otur şuraya. Otur.
Bir de 100 lira yollattı ya.
Biz de böyle olacağız değil mi? Güzel güzel yaşlanacağız.
Şöyle gelsin. Sen al, otur şöyle. Ne bakıyorsun sen? Sen bakıyorsun.
Hayır bir şey yok. Gelin bu ya.
Getir dişlerimi.
Gökhan.
Getir. Hı.
Dur, dur beni seviyorsan otur.
Dişler var.
Seni ömrümün sonuna kadar seveceğim. Yani 3'e kadar.
Tamam da
Hı, ne?
Gökhan,
Söyle.
ben seni arkadaşım olarak görüyorum.
Ay, seninki gene iyi. Ben seni hiç görmüyorum. Gözler katarakt.
Yok sen anlamadın. Ben senden ayrılmak istiyorum. Beni anlıyor musun?
Ya. Ah. Vasiyetimdir. Mezar taşıma yazsınlar. Tansiyonu zirvede, aklı Merve'de kaldı diye.
Sonra arkadaşların, Oğuz mesela.
Eyvallah. <laughs> Dedeler! <laughs> Moruk ne yapıyorsunuz ya? Bugün ne eğlendik ha?
Bence hayatımızın her döneminde olsun.
Dayı o su böreği neydi ya? Bir kilo...
Birazdan bebeği göreceğiz.
Hadi bakalım.
Ama bu?
Doktor bey bu ne? Dondurma çubuğu değil mi o? Karımın içinde ne işi var?
Direkt kablolarla oynamış.
Kablolarla mı oynamış?
Çıkmış mı bedava? Ah be. Yok. Bedava falan hiçbir şey yok. Cacık. Ben iade edeyim bunu.
Oğuz.
Ha. Siz başladınız. Pardon ya. Tamam siz devam et. Ama abi çok iyi ya. Bak karpuzu falan seçebilirsin bununla. Her şeyi gösteriyor direkt. Tamam çok çok özür dilerim. Siz... Abi ben şunu vereyim sana.
Ya bence eğlenceli çocuk. Şahane bir amca olur. Şahane bir rol model. Anne. Anne. Çok tatlı. Ya Gökhan'cığım şu piercingleri çıkartır mısın artık ya? Ya Allah korusun yavrumun boğazına falan kaçacak.
Ya Merve, ben böyle tanındım. Oynadığım diziden beri herkes beni böyle biliyor. Bu benim kimliğim. Ömrümün sonuna kadar taşıyacağım. Tartışmayalım bunu artık hayatım ya. Neyse.
Tamam Gökhan. Çok tatlı.
Hadi. Hadi kızım. Hadi. Baba. Baba de. Gönder gelsin. Baba. De hadi.
Hayır anneciğim. Anne de. Anne. Anne.
Dur dur geliyor.
Pizza.
Pizza mı dedi o? Ne yapıyorsun çocuk? Yok, yok çok da şey yapma ya. Üstüne durma onun. Yok, öyle olmasın. Heh.
Yani sen sürpriz dedin de bu muydu yani? Bütün gün bankta mı oturacağız?
Aslında başka.
Neymiş? Nasıl ya?
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Ama sen dans.
Bilmek ne kelime. Ağlatırım.
Bu bizim koreografi.
Sen bir dans partneri falan arıyordun. Öyle bir şey hatırlıyorum. Hala var mı?
<laughs> Nasıl ya? Nasıl oldu bu? Nasıl oldu bu ya?
Oldu işte.
Gökhan Karademir. Tutuklusun.
Nasıl ya? Neden?
Adam kaçırma, zorla alıkoyma.
Bana ne yapacaksınız?
Bana dans öğreteceksin.
Öğretmezsem ne olur?
Buradan çıkamazsın.
Ziyaretime gel tamam mı? Mektup yaz bana. <laughs> Mektup yaz bana Merve.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.